Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım önümüzdeki 10 günlük zaman diliminde sizleri neler bekliyor diyelim. Bay ya da bayansınız, kolektif bir açılımdır. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet sevgili teraziler, kuş olup gitmek istediğiniz bir yerler var. Yardım etmek istiyorsunuz, yardımda koşmak istiyorsunuz. Sıkıntı içerisinde, buhran içerisinde bir yakınlarınız olabilir. Bunlara destek vermek, yardım etmek için kuş olup gitmek istiyor gibi bazılarınız. Bu hafta içerisinde özellikle 10 güne niyetlendik ama çok yakın bir tarihte sanki böyle 5 gün, 5 saat ya da 5 hafta içerisinde bir kişiye ciddi anlamda yardımlar yapacaksınız. Manevi yardım, manevi destek. Git geller, gel gitler çok fazla olacak diyebilirim. Yani önlemek istediğiniz durumlar var. Biri bir kişiye karşı bir hıyanetlik mi besliyor bilmiyorum ama bu durumu önlemek istiyorsunuz gibi. Bulunduğunuz mahallede, bulunduğunuz muhitte mesela çok doğru, çok düzgün, çok iyi bir insan hakkında olumsuz haberler ya da olumsuz laflar meydana gelmiş olabilir. İlk etapta belki inanma derecesinde olacaksınız ama sonrasında şöyle bir düşüneceksiniz. Sanki sizin bir sevdiğiniz ile alakalı, bu sevdiğiniz bir bayan ile ilgili özellikle terazi burcu beyleri gene böyle bir konular çıkmış gibi. Evveliyaki bir zaman aklınıza gelecek. Ya bu el alemin ağzı torba değil ki büzesiniz diyeceksiniz. Bunlar benim de eşim hakkında ya da sevdiğim hakkında ya da onun ailesi hakkında olumsuz olumsuz konuşuyorlardı. Hatta böyle bir iki kişi evlenmenizi o kişiyle istememiş olabilir ama aklınıza gelecek, insanoğluyuz. Olumsuzluklar gördüğümüzde, tam böyle inanma aşamasında olduğunuzda bu millet var ya diyeceksiniz, Allah bunları ne yapmasın diyeceğiniz durumlar var. Zaten nerede ahlaki değerleri düşük insanlar varsa onlar çok çok iyi insanlarmış gibi gösteriliyor. Ama her konuda dört dörtlük olan insanlara da yani bir şeyler yapıyorlar diyebilirim. Üzgün bir yüz ifadesi var. Bakın bir konuda gönlü kırılmış, kalbi kırılmış. Bu kişiyi teselli edeceksiniz. İyilik meleği miyim ben diye düşünüyorsunuz. Herkesi teselli etmeye, herkesin yardımına koşmaya çalışan terazi burçları burada görülmekte. Bay ya da bayansınız, böyle orta boy üzerinde uzun boylu, kumral bir yapınız var. Birazcık bu aralar canınıza tak etmişlikler var gibi görünmekte. Hem maddi hem manevi işinize, yolunuza taş koymak isteyen, sizi şaşırtmak, başka bir yola koymak isteyen bir takım kimselerin varlığından bahsediyor fincanımız.
Böyle sizden bir konuda yardım istemiş olabilirler mi? Ama size anlatırken çok farklı anlatmış olabilirler. Hani bir kişi hakkında yok işte belki de bazılarınızın altıncısı kuvvetli olabilir ya da bir bakım yapıyor olabilirsiniz. Sanki birisi hakkında size bir bakım, bir açılım ya da bir fikir alışverişinde bulunmuş olabilirler. Ama bunu bile anlatırken yarım yamalak anlatımlar var. Sanki böyle o kişi hakkında bilgi alıyorlar ama çok seviyormuş da ediyormuş da şöyle bir alakası yok. Bir oyun içinde olan bir takım kısa boylu, hafif kilolu bir insan görünüyor burada. Bundan bir üst üste telefonlar alacaksınız. Sizden bir insana bir şey duyurmak istiyor da olabilirler terazi burcu hanımları. Kendileri bir insana bir şey duyuramıyorlar, söyleyemiyorlar. Sizi kullanarak başka birine söylemek istediklerini duyurmak istiyor olabilirler. Ayrıca sanki böyle nasıl diyeyim, iki kişinin yediği içtiği ayrı gitmeyen iki kişinin bir küs olduğu haberi gelebilir size. Bunları barıştırmak için de bir yola mı koyulacaksınız, bir yere mi gideceksiniz? Bir sıkıntılı durumlar var gibi. Aynı haneyi paylaştığınız kişilerle birazcık sular durulacak gibi, karmaşalar, kargaşalar bitiyor da diyebiliriz. Evet, böyle yüreğinize resmen böyle iğneler iğneler batmış durumda. Böyle hiç acımadan kalbinizi, gönlünüzü yoran bir takım kişiler var. Hassas olduğunuz konulardan sizi vurmaya çalışıyor olabilirler. Size böyle bilerek isteyerek acı çektirmeye çalışan kişiler amacına ulaşamayacak. Acılarınız diniyor sevgili teraziler. Hangi konu ile alakalı üzüntüleriniz var ise buhran içerisinde olduğunuz durumlardan halas olacaksınız diyebilirim. Hakikaten acılarınız diniyor. Kader sizden yana olacak. İyi yönde, bakın kaderde iyi yönde değişimler olacak. Yükselişiniz olacak. Yaptığınız iyiliklerin mükafatını bulacaksınız. Farklı bir şehirde olan bir yakınınız ile alakalı bir kırgınlığınızı ortadan kaldırmak istiyor gibi karşı taraf ya da siz. Nedenleri, niçinleri, hayatın boş olduğunu düşündüğünüz bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Anneniz ile alakalı bir takım sorunlar olabilir. Sanki erkek kardeşinizle anneniz ya da onun eşi arasında bir muhalefet var. Bayağı bir sürüyor gibi. Bu sizi de yoruyor. <clears throat> Yavaş yavaş açılmalar olacak yüreğinizde. Sanki böyle sizi kafese mi almaya çalışıyorlar? Yaşam alanınızı mı daraltmaya çalışıyorlar? Bu yaptığınız iş ile alakalı da olabilir. Özel bir şirketten, özel bir firmadan böyle bir iş teklifi gelecek gibi size teraziler.
Bayağıdır da boşta gibisiniz. Çok iş değiştiren biri olabilir hanenizden. Bu siz de olabilirsiniz. Aşırı derece kızıyorsunuz ya da terazi burcu arkadaşınız da olabilir. Bir konuda dur daha diyeceksiniz. Yeter artık, hani eline mesleğini al. Bir alanda ilerle. Hayat o kadar çabuk geçiyor ki sonra arkana dönüp baktığında ben ne yaptım deme diye birine uyarıda bulunacaksınız gibi. Habire param yok, param yok, param yok diyen birine böyle artık ya bir ters cevap verebilirsiniz. Burama kadar geldi diyorsunuz. Böyle sizin cebinizde gözü olan mı desem, olduğu halde yok yok çekip sürekli sizden bir menfaatlenmeye çalışan biri görünüyor. Bu kişiye karşı artık dayanma sabrınız kalmamış gibi. 4 gün, 4 hafta ya da 4 saat içerisinde ailenize gel, hanenize gelecek olan misafirler var. Bunlar böyle resmen çantaları, valizleri hazırlamış da geliyorlar diyebilirim. Birkaç hafta sizde kalabilirler. Sevdiğiniz kişiler ama bunlar. Bu yüzden ne kadar sevdiğiniz kişiler de olsa birazcık sıkılacaksınız gibi görünüyor. Terazi burçları. Evli olanlar eşinizle alakalı böyle birazcık sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ya hanenizden birileri eşinizin böyle nasıl diyeyim bir takım konularda üzerine mi gidiyorlar? Bir haksızlığa son vereceksiniz. Sustum sustum buraya kadar artık diyebilirsiniz. Hakikatler meydana çıkma gibi durumlar da olabilir. Böyle asıl konuşma, asıl doğru olan kelimeler ya da konuşması gereken kişiler susuyor gibi, diğerleri de at oynatıyor gibi ama hakikatler kendi ağızlarından, kendi laflarıyla ortaya çıkabilir. Bakalım tabağınızda neler var. Bir yerden bekleniyorsunuz terazi burçları. Bir davet edilebilirsiniz. Bir yemek daveti olabilir ya da böyle nasıl diyeyim sizi özleyen birileri olabilir. Böyle bir davetiniz olacak. Uzun zamandır görmediğiniz bir insanı sokakta da görebilirsiniz ya da oradan geçip yani oradan geçerken o cama ya da o haneye de bakabilirsiniz. O şekilde de görebilirsiniz. Bayağıdır görmediğiniz bir kişiyi görecek gibi görünüyorsunuz. Birine yapılan bir haksızlığı bertaraf edecek gibisiniz. Yani yüreğiniz el vermeyecek. Kimin haklı, kimin yanlış, kimin doğru olduğunu zaten çok iyi biliyorsunuz. Böyle aile, hane, etraf karışmış görünüyor. Bayağı bir hem el uzunluğu konusunda hem de ahlaki değerleri düşüklük konusunda bir bayan yüzünden büyük bir skandallar olmuş. Karşı tarafın susmasının sebebi yuva üstünde yuva kalmayacak. Bu yüzden susuyor. Sadece o değil, yardakçılarıyla alakalı da önemli konular olduğu için <clears throat> ama şu an susma enerjisini kullanıyor diyebilirim. Allahu Teala'ya bırakmış.
Yani birilerinden ahı çıkacak. Yani toprak bile o kişileri kabul etmeyecek diyebilirim. Böyle bayağı bir kendini açık göz zanneden, cin göz zanneden, hem herkesin paralarını aşırmış, hem herkesin paralarını utanmadan yemiş. Nasıl yemiş biliyor musunuz? Bu bir şekilde etrafında, çevresinde gizli gizli konuşmalarla bir şekilde hatta buluyor, telefonda buluyor, bir şeyler buluyor bu insan. Aracılarla ondan para al, ötekine harcattır, getirttir. Çok saklı gizli iş yapmayı seven bir insan bu. Yaptıklarının cezasını çekecek ama tüm haneyi, tüm aileyi karıştırmış. Şu anda oh çekiyor resmen. Hani ben zaten söylemiştim diyor. Bu işlerin içinden sıyrılırım. Beni görenler gördüm dedikleriyle kalırlar. Bir de iftiracı konumuna düşerler diye zaten zamanında konuşmuş bu insan birileriyle. Gördüklerinizi görmezden gelin, yoksa işler sarpa sarar. Bir de iftiracı konumuna düşersiniz. Hem malınızdan hem de iftiracı konumuna düşüp kendiniz rezil olursunuz diye konuşmuş. Ama bunlarla ilgili de gene bir hoca tanıdığı var. Ona da işlemler yaptırmış diyebilirim. Rabbim bu şeytanın şerrinden inşallah şu an yanında olduklarını korur diyelim. Yani böyle 12 gün mü desem güzel bir haber alacaksınız. Bu sıkıntılar ile alakalı en azından bir aydınlanmanız olacak. Bakalım kartlarımız neler diyecek sevgili terazi burçlarına, bay ya da bayansınız. Önümüzdeki 10 günlük zaman diliminde kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Böyle birisiyle bir <clears throat> konuşmak istiyorsunuz ama şu an durağanlık enerjisindesiniz. Sessizliğinizi koruyorsunuz diyebilirim. Kafanızın içerisinde bir iş planı var. Bir meslek, bir kariyer, bir iş ile alakalı yeni hedefler, yeni projeler var. Ama birazcık daha askıya almışsınız. Şu an rafa kaldırmışsınız gibi görünmekte. En yakın zaman diliminde askıya aldığınız planları, projeleri, yeni hedefleri yerine getireceksiniz gibi görünmekte. Bakın hedef sizin sevgili teraziler. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz durumlar var ise bu konularda aydınlanmalar olacak. Güç, kuvvet ve kudret sizde olacak. Resmen amacınıza ve hayalinize giden yolda çok hızlı bir şekilde ilerlediğiniz görülmekte. Ya hedef sizin diyelim. Kafanızın içerisindekini, gönlünüzün içerisindekini yapacaksınız ve böyle bir mutluluk gelecek. Çok mutlu olacaksınız. Bir olay, bir durum karşısında mutluluğunuz yüzünüzden okunacak gibi görünmekte. Evet, hayat bu. Bir şekilde devam ediyor diyorsunuz. Üzüldüğünüz durumlar da var, sıkıldığınız durumlar da var. Ama mutlu olacağınız bir zaman dilimi de görünüyor.
Ölüm kartı, yani bu son zamanlarda zaten herkesin açılımında mutlaka çıkmıştı. Yani hayat devam ediyor. Bir takım acılı haberler, bir takım sancılı süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bunları atlatacaksınız. Sanki hala atlatamadığınız, hala unutamadığınız, yakın bir zaman diliminde geçirmiş olduğunuz acılı bir haber ile ilgili böyle sıkıntılı durumlar olabilir. Bu durumları yavaş yavaş atlatacak gibi görünüyorsunuz. Kafanızın içerisindeki olumsuzluklardan kurtulacaksınız. Olumsuz düşüncelerden kendinizi arındırıyorsunuz. Beklediğiniz o teklif gelecek. Bakın, beklediğiniz o teklif bay ya da bayansınız size gelecek. İmparator koltuğuna oturacaksınız. Mantığınız devreye girecek artık. Mantığınız devreye giriyor. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizin ile alakalı neler düşünüyor dediğimde bağımlılıklar diyor. Bir utanç diyor, nefret. Ya sevgili terazi burçları, yükselen ay ya da terazi burcu olabilirsiniz. Hanımlar özellikle aklınızdaki erkek resmen diyor ki ben sana bir utanç yaşattım. Sanki üçüncü bir kişinin varlığından haberdar mısınız? Haberdar mı olacaksınız? Bekar da olabilirsiniz. Böyle bir takım konularda ben senin nefretini kazandım diyen bir karşı cinsiniz var. Yani öyle ya da böyle bir şekilde ben senin nefretini kazandım diyen bir karşı cinsiniz görünüyor terazi burcu hanımları. Bir konuda yakalamışsınız ya, bir yalanını, dolanını, daha ilerisini ya da üçüncü kişilerin varlığını yakaladığınız durumlar olabilir. Bunun ile alakalı aklınızdaki kişinin yani sizden çekinceleri var diyebilirim. Şu an utanç içerisinde bir mahcubiyeti var size karşı. Yani bir şeyini yakalamışsınız terazi hanımları diyelim. Evet, imparator koltuğuna oturacaksınız. Beklediğiniz teklifler, beklediğiniz haberler gelecek. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için sağ olun, var olun. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone ol yerine basabilir. Zil sesini de tüm yaparsanız diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Gönlünüzden geçen hayırlı dilekleriniz, size hayır getirecek dileklerinizin kabul olması temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.